Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız hayranları onların fotoğraflarına şiirler, aşk sözcükleri yazmakta devam ediyorlar. Arkadaşlar, onları bir araya getirmek için bunu yapıyorlar, paylaşıyorlar. Biz de yardımcı olalım arkadaşlar. Çok güzel fotoğraflar, videolar paylaşalım ve yeniden Gökberk Demirci, Özge Yağız bir arada görelim diye. Arkadaşlar, fotoğrafa yazılan mesajı size okumak istiyorum. Ben çok beğendim. Denizler gibi derin sana olan sevgim, sana ne kadar verirsem o kadar çoğalıyor bende kalan. Sonsuz çünkü ikisi de. Arkadaşlar, çok güzel sözler yazıyorlar. İnşallah yeniden barışırlar, bir araya gelirler. Bildiğiniz gibi bu yazın düğün bekliyoruz. İnşallah o düğün olur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.